Evet, günün L G S matematik sorusuyla devam ediyoruz. bir Kasım iki bin yirmi birin sorusu arkadaşlar. Sorumuzu güzelce okuyalım. Yukarıdaki şekilde alanları dokuz yüz metrekare ve üç yüz yirmi dört metrekare olan iki karesel bahçe verilmiştir. Bu iki bahçenin çevresi eş uzunlukta çitler ile boşluk bırakılmadan çevrilecektir. Bahçe çevrelerinin ortak olan kısmına bir adet çit konulacaktır. Ortak kısmı, ortak kısma konulan çitin boyu ortak kısmın boyuna eşit olacaktır. Buna göre her iki bahçenin çevresi için toplamda en az kaç eş çite ihtiyaç vardır? Şimdi burada verilen ifadeye göre arkadaşlar dokuz yüz metrekare olan bahçenin bir kenarı dokuz yüz neyin karesidir? otuzun. Bir kenar uzunluğu otuz metredir. üç yüz yirmi dört metrekare olan bahçenin de bir kenarı on sekiz metredir. Şimdi ortak kısma, yani şu kısma bir adet çit konulacağına göre ve en az çite ihtiyaç olacağına göre otuz ve on sekizin otuz ve on sekiz sayılarının neyini buluyoruz? EBOB'unu. Bunların EBOB'u arkadaşlar altıdır. Dolayısıyla ortak kısma, yani şu kısma altı metrelik bir çit konulur. O halde dokuz yüz metrekarelik bahçenin çevresi otuz çarpı dört yüz yirmi metredir. yüz yirmiyi altıya bölüyoruz, yirmi çıkar. Aynı şekilde on sekiz çarpı dört yetmiş iki metre yapar. yetmiş ikiyi de altıya böldüğümüzde on iki yapar. Fakat ortak kısımda bir adet çit kullandığımız için yirmi artı on iki eksi bir, yani toplamda en az otuz bir adet çit kullanarak her iki bahçenin çevresini çitle çevirmiş oluruz. Yani sorumuzun doğru cevabı otuz birdir.